Herkese merhaba. Mustafa Kemal'in ailesi ve çocukluğu konusunu işleyeceğiz. Akıllı defterlerinizden sayfa 13'ü açarak takipte olabilirsiniz. Mustafa Kemal 1881 yılında bugün Yunanistan sınırlarında bulunan Selanik şehrinde doğmuştur. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Babasının mesleği gümrük memurluğudur. Mustafa Kemal'in 5 kardeşi vardır ancak onlar küçük yaşta ölmüş, yalnızca Makbule Hanım yaşamıştır. 1888 yılında Ali Rıza Efendi ölünce Zübeyde Hanım çocuklarını tek başına büyütmek durumunda kalmıştır. Selanik şehri Türk, Rum, Bulgar, Ermeni, Sırp gibi birçok milletin bir arada yaşadığı çok uluslu bir yapıya sahipti. Ve Selanik'in liman, demiryoluna sahip olması şehrin hem ekonomik olarak gelişmesini hem de Avrupa'daki gelişmelerin şehre kolayca gelmesini sağlamıştır. Mustafa Kemal'in düşünce ve kişilik yapısının oluşmasında Mustafa Kemal'in ailesinin fikirleri, doğduğu yer olan Selanik'in özelliği, öğrenim gördüğü okullar, okullardaki öğretmenleri, arkadaşları ve okuduğu yazarlar etkili olmuştur.